Böyle İhtiyacını.
Nenem ne güzel var böyle.
Daha söyleme oğlum, on beş yaşındasın sen yakında.
Dur efendim dur.
Yaşını yedi hala daha. Onu hep yiyecekler. Kaç yaşında
Baba, biz e, ben işçi getiriyorum. İşçi getiriyorum.
Dayı, dayı başı.
Ha, e, soyuyoruz, asıyoruz, doğruyoruz, toplayıp geliyoruz. Soyma işlemi e, bu yani soyduğun zaman tabii e, alıcıları geliyor. Öyle diyeyim gari. Alıcıları geliyor, onlara satıyoruz. Faydası bunun e, soyması daha güzel oluyor. Soyup da bütün kurutması. Yani böyle çikolata gibi doğrayıp şey kurutuyoruz. O daha güzel oluyor böyle. Yani çipsi, cipsi gibi gayet güzel oluyor. Kabuklarını da koyunlarımıza veriyoruz.
Sürüyor.
Kurutma işlemi gene en az on beş gün sürer.
Evet, ilk önce bunlar tarladan toplanıp geliyor. Sonrasında oradaki teyzeler soyuyorlar. Ee, soyma işleminden sonra ben ayırıyorum birinci, ikinci olarak. Daha sonra büyükleri bu aparatlara asıyoruz, en büyüklerini. Ee, orta boylarını iplere asıyoruz. Onlar hani daha ayrı yerlere gidiyor. En küçüklerini ve, veya sapsız olanları diğer taraflarda kurutuyoruz. Ee, onlar cips olarak gidiyor. Hani bu şekilde ilerliyor.
Beraber gir, girebilirsin arasına.